2025'te emekli olmak 2026'ya göre avantajlı mı? Emekliliği yaklaşanlar dikkat! Emeklilik dilekçesinin verildiği tarih maaşı da tayin ediyor. 2024 yılında dilekçe verip emekli olanlar, 2025 yılında emekli olanlara göre yaklaşık %30 daha fazla maaş aldı. Şimdi yıl sonu yaklaşırken aynı hesaplar yapmaya başladı. Peki emekli maaşında 2025 ve 2026 yılı arasında fark olacak mı? Ne zaman vermek daha avantajlı? Sigortalının emekli maaşını çalışma yılı, çalışırken adına ödenen prim ve kazanç, sigortalı çalışmaya başlama yılı, o yılki büyüme ve enflasyon verileri tayin ediyor. Bu maddeler arasında maaşı en çok belirleyen kişinin tüm çalışma hayatı boyunca Sosyal Güvenlik Kurumu'na, SGK, bildirilen prime esas kazanç tutarı, kazancı ve prim gün sayısıdır. Çalışırken yüksek maaş alanların emekli aylığı da yüksek olur. Güncelleme katsayısı etkili. Çalışma hayatı boyunca SGK'ya bildirilen prime esas kazançlar her yıl için belirlenen katsayı ile güncellenerek emeklilik dilekçesi verilen tarihteki güncel değeri hesaplanıyor. Bu şekilde hesaplanan aylık ortalama kazanç, kişinin prim gün sayısına karşılık gelen aylık bağlama oranıyla çarpılarak emekli aylığı bulunuyor. Fakat son dönemde enflasyonun yüksek seyretmesi nedeniyle güncelleme katsayısının emekli aylığı üzerindeki etkisi de arttı. %30'u aşan kayıp oldu. Emekli aylıkları arasındaki bu fark özellikle enflasyonun %44 seviyesinde gerçekleştiği 2024 yılında çok belirgindi. 2024 yılında dilekçe verenler ile 2025'te verenler arasındaki fark %30'u geçti. Örneğin, 2024 yılında aynı prim gün sayısı ve prime esas kazanç bildirilen bir vatandaşa 30 bin lira aylık bağlanacakken bu kişi dilekçesini 2025'te verdiyse 21 bin lira maaş bağlandı. Bir başka deyişle 2024 yılında dilekçe verenler 2025 yılında emekli olanlardan ömür boyu daha yüksek aylık alacaklar. Hem tüfe hem enflasyon. Peki bu yılda benzer bir durum olacak mı? Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkurluların emekli aylıklarına bu yıl Ocak ayında %15.75, Temmuz ayında %16.67 oranında zam yapıldı. İki dönemdeki artışın toplamı %35'e çıktı. 31 Aralık 2025 tarihine kadar dilekçe verenler Ocak ve Temmuz ayındaki bu artışlardan da yararlanacaklar.
Emeklilik dilekçesini 1 Ocak 2026 tarihinden sonra verenlere bu yıl Ocak ve Temmuz aylarında yapılan maaş zamları yansıtılmayacak. Onun yerine emekli aylıkları 2025 yılı güncelleme katsayısına göre hesaplanacak. Bu da 2025 yıl tüfe oranı ile büyümenin, GİSİ, %30'unun toplamıyla bulunacak. Ne kadar fark oluşur? Merkez Bankası'nın enflasyon raporuna göre, 2025 sonu enflasyon tahmini %25-29 aralığında bulunuyor. Orta vadeli programda, OVP ise bu oran %28,5 olarak belirlendi. Yine OVP'de bu yıl sonu için %3,3 büyüme öngörüldü. OVP'deki tahminler baz alındığında 1 Ocak 2026 itibarıyla dilekçe verenler için 2025 yılı güncelleme katsayısı 1295 olacak. Diğer bir ifadeyle 2026 yılında dilekçe verenlerin maaş artışı %29,5 civarında gerçekleşecek. Buna karşılık dilekçeyi 2025 yılında verenlerin aylıkları %35, Ocak ve Temmuz'daki maaş zammı etkisi oranında artacak. Özetle dilekçesini bu yıl verenler %4-5 civarında fazla maaş almış olacak. %3 ila 7 arasında kayıp olabilir. Eğer enflasyon Merkez Bankası'nın ara hedefi olan %24 olursa, 2026'da emekli aylıkları, 2025'e göre %7-8 daha düşük olacak. Eğer enflasyon hedeflerden sapar ve %30 olursa 2026'da emekli aylıkları, 2025'e göre %3-4 daha düşük olacak. Geçen yıl fark %30'u aşmıştı. Dolayısıyla bu yılki fark geçen yılki kadar olmayacak. Fark geçen yıldan az olacağı için sırf yüksek maaş için emeklilik kararı almaya gerek yok. Enflasyon düşme eğiliminde. OVP'ye göre 2027 itibarıyla tek hane görülecek. Yani önümüzdeki dönemde 2024-2025 arası kadar sert maaş düşüşleri öngörülmüyor. Bu öngörülerden yola çıkarak 2025'ten sonra çalışmaya devam edenlerin emekli maaşında çok büyük kayıplar olmayacağını söyleyebiliriz. Dilekçe tarihine dikkat. Maaş kaybı olmasın. Emeklilik dilekçesinin ne zaman verilmesi gerektiğine karar verirken, güncelleme katsayısının yanı sıra emeklilik tarihinin geciktirilmesiyle ortaya çıkan emekli aylığı kaybı ile kıdem tazminatı tavanı gibi unsurların da dikkate alınması şart. Emekliliğe Eylül ayında hak kazanmış kişi Ocak ayını beklerse 4 aylık emekli aylığını almamış olacağı için kayıp yaşayacak.
Diğer yandan kıdem tazminatı tavanı her 6 ayda bir memur maaş katsayısına göre yükseliyor. Kıdem tazminatı tavanı bu yılın sonuna kadar 53.919 lira olarak uygulanacak. Ocak'ta kıdeme zam. Ocak'ta %11 ilk toplu sözleşmeye ek %6 enflasyon farkı gündeme gelebilir. Bu durumda kıdem tavanı 63.000 lirayı aşabilir. Brüt ücreti yüksek olan ve son iş yerinden 15-20 yıl gibi uzun süre çalışması bulunan işçi açısından ise kıdem tazminatı yükseleceği için Ocak ayını beklemek daha avantajlı olabilir. Öte yandan kamu işçileri 14 Ocak 2026 tarihine kadar dilekçe verdiklerinde 2025 emeklisi sayılacaklar. Yani kıdem artışından da yararlanacaklar.